Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şöyle bir şey yaptım. Ay, denemek istiyorum. Hemen şöyle bir şekilde. Şimdi okuyalım. Şunu koşunu koş koş. Evet arkadaşlar, okudum. Buraya koşunu. Bütün şeyleri yazıyor. Şuradan gördüğünüz gibi arı şeklinde diyor ve kokusu böyleymiş. Hadi açalım ve görürken maalesef size çekemiyorum, özür dilerim. Hadi açalım. Arkadaşlar geri döndüm. Şöyle şunu açmamız gerekiyormuş. Direkt şuradan zaten açabiliriz. Bakın gördüğünüz gibi. Şunu açıyorum. Şöyle arkadaşlar. Bir yerinizde durun. O sizi bulur ya. Yeri olur. El, el mi olurdu? El, ellere vutur gibi bir şey. Ha, ellere vutur ya vay vay vay. Demet ablam hoş geldin. Otur şöyle. Gucci takımlar kesin öyle. Kıyaslaşanlar bana da söyle. Şuradan patlatarak şöyle bir tane kabı var. Yaktım hepsini sizden de. İmdayı sizden daha. Şöyle bir açmayı deneyeyim. Yok, açılmıyor, durun. Arkadaşlar tekrardan karşınızdayım. Sürekli kapatıp kapatıp geri dönüyorum. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şunu görüyorsunuz. Şöyle üstünde Flu yazıyor galiba. Fırda. Fırda gibi bir şey yanıyor. Oo, şuna bakın. Oo. Durun, efekti kapatayım. Daha parlak yapsın diye kullanıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Yanıma getirince nasıl oluyor baksanıza. Ama getirmeyince şöyle. Yeah. Hmm. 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 Şimdi deneyelim. Çok güzel oldu. Oha, çok güzel kokuyor.